Dur hiç güleyim de gitsin.
Tamam tamam.
Senin gülüşün çok komiğime gitti.
<laughs> İyi de ilk sen güldün.
Olmadı. İşte komiğime gitti.
Ben de güleceğim şimdi. Tamam. Hepiniz kanalımıza hoş geldiniz. Bugün K-pop severler için çok güzel bir grubun çok güzel bir şarkısını dinleyeceğiz.
Dinleyeceğimiz şarkı ise BTS'in <laughs> Gülme. BTS'in ON şarkısını dinleyeceğiz.
<laughs> Grup hakkında biraz bilgi ver bize.
Ha, o bilgiyi de vereyim. BTS araştırdığıma göre 7 kişilik erkek grubundan oluşan bir grup.
Ve bayağı popüler. Bu dinleyeceğimiz şarkısı da 3 ayda 180 milyon küsür dinlenmiş.
Yani evet.
Evet, şimdi bakalım bir de biz görelim nasıl bir şarkıymış. O zaman başlatıyoruz. Sesini de ayarlayalım da şuradan.
Kız. Bunu böyle askerdeler mi?
Asker şeyi vermişler biraz.
Aynen.
Oo, bando gibi biraz.
Aynen. Az kişi değiller.
Yine her zamanki gibi tarzlarını konuşturmuşlar.
Bir sürü olmuşlar. Evet. Ama bir de beyaz giyinmişler.
Dans tarzlarından bahsediyorum.
Ha. Ben direkt giyim sandım.
Hepsinin saç tarzı aynı değil mi? Yani
Aynısını ben de diyecektim var ya.
Kore'de demek ki bu saç tarzı moda. Erkeklerde.
Aynen.
Halay çekiyorlar. Hey na na na. Güzel.
Güzel dans ediyorlar.
Vay.
Etkileyici.
Çok değişik dans tarzları var ama. Ama güzel yani.
Evet.
Hep böyle bir tak yapıyorlar yani. Tak. Saç rengi çok güzelmiş.
Dans konusunda bir tek bizim ülke gelişmedi galiba.
Galiba. Hiçbir dansta yani.
Çünkü Koreliler de bayağı iyi dans ediyor.
Dans ediyorlar ama mesela çoğu sanatçının dansçısı var ama yani normal hiç uyumlu dans etmiyorlar. Bunlar çünkü çok uğraşıyor danslarına, sahne gösterilerine. Bizimkiler öyle değil yani.
Bizimkiler böyle.
<laughs> Hepsi de birbirine benziyor. Kim kim belli.
Ay evet ya, ben var ya en çok karıştırdığım şey bu oluyor bu gruplarda.
Saç renginden ayırıyorlar herhalde. 7 kişi, 7 tane erkek. Ve bayağı iyi dinleniyorlar dünyada.
Aynen.
Benim bildiğim erkek gruplarından Kore'de en ünlüsü BTS, kız gruplarından da Blackpink diye biliyorum.
Evet.
Dünyaca ünlü.
Yani benim ilk duyduğum grup BTS'ti. O da arkadaşımdan falan yani.
Ben de bunu duydum. Bunun şey var ya bir tane şarkısı, neydi adını unuttum.
Mekan da bayağı iyi çekimi.
Böyle bir anda mesela yüksekken şarkı bir anda düşüyor. O güzel yani, duygusala bağ.
Slowlaşıyor.
Aynen. O inceltti sesi. Ama ben sanki bu Kore müziklerinde yani şarkıcıların sesiyle çok oynanıyormuş gibi geliyor sana.
Yani burada biraz oynanmış gibi.
Aynen. Çift ses kullanımı, ototon falan kullanıyorlarmış gibi. Ama güzel.
Aynen.
Bitti mi? Ha yok.
Hareketlenecek bak şimdi.
Aa, daha bak. Hep ritimler farklı biliyor musun? Sanki
Evet. Başka ritimden başka ritme geçtiler.
başka şarkıymış gibi hepsi sanki.
Şimdi biraz daha beat tarzı.
Aynen. Gruplara ayrılmış baksana. Siyah beyaz. Bir de kodlu var. <laughs>
Güzel.
Güzel aynen.
Yani bu dans için bayağı çalışmışlar. <laughs> Bayağı yani.
Ama bunların çoğu dansı güzel.
Evet.
Vay. Bunlar genelde renkli yerlerde çekiyorlardı. Bu sefer daha böyle çöl gibi bir yerde çekmişler.
Wow.
Kore'de genelde klip çekilirken hep sürekli mekan değişiyor. Mesela bunda tek mekan kullanmışlar.
Farklılık yapmak istemişlerdir belki de. Hep aynı olunca.
Olabilir. Aynen. Çok güzel.
Yani sade olmuş, güzel olmuş, hoş olmuş.
Aynen.
Şarkının hareketliliği yetiyor zaten.
Aynen.
Başta. Şarkı bana nedense uzunmuş gibi geldi.
Kaç dakika ki? Evet, 5 dakikaya yakın, hatta 5 dakika diyebiliriz. Bence güzel. Sence?
Bence de güzel.
Güzel. Erkek grubu olarak ilk bunu dinledik. Bir tane öncesinden bir çocuğu dinledik. İşte o çocuk bu grubun üyesiymiş aslında, biliyor musun?
Evet.
Agust D. Bir tane sağ olsun bizi takip eden bir arkadaşımız yoruma yazmış.
Bu arada bu BTS'i dinlememizi için bize önerenlere de teşekkür ederiz.
Evet, teşekkür ederim.
Biliyoruz aslında bu grubu da. Hani duyulan bir adı var.
Bayağıdır var bu grup ya.
Tabii canım, yani K-pop çıkalı çok uzun süre oldu ama biz yani yeni yeni. Yani ülkemizde ne kadar seviliyor bilmiyorum ama dünya çapında çok büyük kitlesi varmış.
Aynen. Evet. Blackpink baksana. Bayağı aldı yürüdü yani.
Blackpink, size söyleyeyim, Blackpink benim en sevdiğim kız grubu diyebilirim. Jisoo'yu çok seviyorum. <laughs> Lisa'yı da seviyorum da. Jisoo bilmiyorum, daha masum geliyor.
Ben birazcık yabancıyım K-pop'a karşı. Yani.
Ya ben yaşıma göre mesela <laughs> çok dinliyorum. Aslında ben K-pop dans coverlarını çok izliyorum aşırı derecede. Hani her gün izliyorum. Çünkü gençlerin bir şeyler yapması hoşuma gidiyor. Kendim yaşlı değilim. 23 yaşındayım ben de ama. Yani ben yapamadım. Ben hep dans etmeyi istemişimdir ama öyle dans edenleri görünce de mutlu oluyorum.
Ben de dans etmek istemişim.
Sonuç olarak ne söylemek istiyorsun? Var mı eklemek istediğin?
Beğendim, güzel. Ya bilmiyorum ama şu zamana kadar hayır, hiç yok işte, <laughs> sıkıntı orada, onu diyeceğim.
Beğenmediğin yerler de vardır mesela.
Şu zamana yani çektiğimiz tüm şeylerde, videolarda hiç beğenmediğim olmadı yani. Hepsi hoşuma gitti.
K-pop grubu olarak. Benim de hoşuma gitti.
Yani hani
Aynen. Ama şey bana şey geliyor.
bilmiyorum, böyle kötü bir yanı olmuyor.
Mesela grupların şarkıları falan güzel ama ya bu ses tonları mesela gerçek ses tonlarını bilmek nasıl söylüyorlar onu merak ediyorum ben.
Ha, ses tonlarında evet.
Bir ara onun da şeyini yapalım, reaksiyonunu çekelim, tepkisini.
Varsa çekeriz.
Var var canlı söyledikleri de. Ama güzel. BTS'i buradan kutluyorum.
Aynen.
BTS hayranlarına selam. <laughs> Evet, kapanışta sen yapmak istiyorsan sen yapabilirsin.
Evet arkadaşlar, videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Lütfen kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Yorumlarınızı da mutlaka bekliyoruz.
Önerilerinizi bekliyoruz. Bizi bol bol paylaşın.
Ve beklemede kalın.
Bizi paylaşın. Her gün bir video atacağız. Lütfen bizi izleyin.
Evet. Destek olun. Desteğinize çok ihtiyacımız var.
Aynen. Aynen. Yani K-pop'u Türkiye'de daha çok duyurmak istiyoruz. Ben istiyorum yani.
Evet.
<laughs> Teşekkür ediyoruz. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın.
Bay bay.
Bay bay.